Amin. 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 Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Hamd Yüce Allah'a aittir. Yüce Allah için yapılır. Yüce Allah'a yapılır bütün hamdler. Salatü selamlar engin peygamber, son peygamber, son nebi, son Resul, son lider Muhammed Mustafa Efendimiz'e olsun. Allah'ım bütün dualarımızı kabul eyle. Bütün yakarışlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bize merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Elimizden, dilimizden, kalbimizden kötülüklere müsaade etme ya Rabbi. Şer insanların elinden, dilinden, kalbinden kötülüğe de müsaade etme ya Rabbi. Ne zalim olalım ne mazlum olalım ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, gücümüzün yetmediği şeylerde senin adaletine sığınıyoruz. Adaletinle tecelli buyur ya Rabbi. Allah'ım sen Hazreti Peygamber'in Hazreti Ayşe annemize anlattığı gibisin. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anna. Allah'ım sen affedicisin, affı da seversin. Bizi affeyle ya Rabbi. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bizi ve bütün inananları affeyle ya Rabbi. Bütün iyi niyetli olan insanları affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi hatalarımız vardır. Bilerek veya bilmeyerek işlemiş olduğumuz hatalarımız var. Bilerek yapmış olduğumuz bütün hatalardan dolayı pişmanız. Nedamet duyuyoruz. Keşke işlemeyeydik. Allah'ım bizlere mağfiretinle muamele eyle ya Rabbi. Bilmeyerek işlemiş olduğumuz günahlarımızı zaten affedersin. Çünkü farkında değiliz. Ama onları da önümüze çıkarma ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizleri rahmetinle, şerefinle, kereminle, bereketlinle, cömertliğinle bizleri ihya eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hastalarımıza şifa nasip eyle. Öyle bir şifa nasip et ki o hastalık bir daha geri dönmesin ya Rabbi. Ya Rabbi borçlulara bir çıkış kapısı nasip eyle. Borçlarından kurtulmayı nasip eyle ya Rabbi. İbadetleri hakkıyla ifa etmeyi, dinimize hizmet etmeyi, dinimizi yaşayabilmeyi, en güzel şekilde yaşayabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Komşu hakkından bizi sorumlu tutma ya Rabbi. Baba anne hakkından sorumlu tutma ya Rabbi. Hastalardan dolayı sorumlu tutma ya Rabbi. İyilik yapamadığımız insanlardan dolayı bizi sorumlu tutma ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, cennete, ahiret alemine intikal etmiş olan ölülerimiz var. Babalarımız, annelerimiz, onlara merhamet eyle ya Rabbi. Onlar bize nasıl merhamet etti iseler, sen de onlara aynıyla mukabelede buyurun ya Rabbi. Sen onlardan daha kerim, sen onlardan daha cömertsin. İlahi ya Rabbi, cömertliğinle, kereminle bizlere muamele eyle. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü niyetiyle Allah rızası için El Fatiha.